Arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Mart Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar yeni açıklanan da bilançolar var. Dün kanalda sizlerle dün akşam 10 bilançoyu paylaşmıştım. Dün açıklanan 10 bilançoyu paylaşmıştım. 6 yeni bilançoyu daha paylaşacağım. Mesela burada Tekfen Holding'in finansalları gece 04.38'de paylaşıldı. Hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle dün akşam saat 22'de SPK'nın bülteni paylaşıldı. Bu bültende 4 şirketin bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı arkadaşlar. Önce bunları sizlerle paylaşacağım. Enerya Enerji'nin iç kaynaklardan 8 milyar 855 milyon TL'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Burada büyük bir bedelsiz sermaye artırımı olacak arkadaşlar. 145 milyon olan mevcut sermaye 9 milyar TL olacak. Enerya Enerji'de bedelsiz oranı %6106 yapıyor arkadaşlar. 8.8 milyar TL'lik bir bedelsiz sermaye artırım başvurusuydu bu ve onaylandı. Duran Doğan Basın ve Ambalaj Sanayi AŞ'nin 400 milyon TL'lik iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Şirketin mevcut sermayesi 100 milyon, yeni sermaye 500 milyon olacak. Burada da %400 oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusuydu bu. Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin 938 milyon 573 bin TL'lik iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Koray Gayrimenkul'de de mevcut sermaye 61 milyondan 1 milyara çıkacak. Koray Gayrimenkul'de de oranı hesaplayalım arkadaşlar. Oran %1527 yapıyor. %1527.9 oranında bedelsiz şekilde sermayesini artırıyor Koray Gayrimenkul. Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de de 3 milyar 198 milyon TL iç kaynaklardan bedelsiz şekilde sermayesini artırıyor şirket. Servet Gayrimenkul'ün da mevcut sermayesi 52 milyon, yeni sermaye 3 milyar 250 milyon TL olacak. Servet Gayrimenkul'de de oran fazla arkadaşlar. %6150 oranında bedelsiz sermaye artırımı. Bu 4 bedelsiz başvurusu onaylandı arkadaşlar.
Yine şirket haberlerinde Koç Holding pay başına nette 5 TL 8 kuruş nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Albaraka Türk pay başına nette 0.15 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacak. Enka İnşaat pay başına nette 1 TL 7 kuruş nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Oyak Çimento'da pay başına nette 0.85 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacağını duyurdu arkadaşlar. Bugün Türkiye saatiyle saat 16.30'da ABD tarafında tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak arkadaşlar. Eğer bu saatlerde piyasada oynaklık olursa anlayın ki ABD tarafında tarım dışı istihdam verisinden kaynaklı olma ihtimali yüksek. Çünkü Fed'in faiz oranlarını belirlerken önemli dikkat ettiği verilerden biri bu tarım dışı istihdam rakamları ve bugün Türkiye saatiyle saat 16.30'da açıklanacak. Dün borsamızda en fazla para çıkışı olan hisselerde Migros birinci sıradaydı. Migros'ta net para çıkışı 355 milyon 594 bin TL oldu. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de net para çıkışı 286 milyon 432 bin TL. Türkiye Garanti Bankası'nda net para çıkışı 260 milyon 574 bin TL. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de net para çıkışı 172 milyon 258 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 133 milyon 516 bin TL. Anadolu Grup Holding'de 113 milyon 159 bin TL. Özata Denizcilik'te de net para çıkışı 102 milyon 869 bin TL olmuş arkadaşlar. Ve tedbir getirilen hisseleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gen İlaç ve Papilon Savunma payları bugünden itibaren yani 7 Mart 2025 tarihli işlemlerden seans başından 4 Nisan 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek arkadaşlar. Yine tedbir getirilen hisselerde Dagi Yatırım Holding payları bugünden itibaren yani 7 Mart 2025 tarihli işlemlerden seans başından 4 Nisan 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecek. İlgili payda hala hazırda uygulanmakta olan VBTS kapsamında önceki aşamalarda tanımlanan tedbirlerde açığa satış ve kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbirleri tek fiyat işlem yöntemi tedbirinin uygulandığı süre boyunca da devam edecekmiş. Bugün tedbir kararları sona eren hisseler de var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bu haber 6 Şubat'ta paylaşılmıştı arkadaşlar.
Bevesan ve Derlux Yatırım Holding payları dün akşam itibariyle yani 6 Mart 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyeceklerdi. Dün seans bitimi itibariyle bu hisselerdeki tedbir kararları sona erdi arkadaşlar. Yani bu tedbirler olmadan bu iki hisse bugün işlem görmeye başlayacak. Bevesan ve Derheyle payları arkadaşlar. Dün Avrupa Merkez Bankası politika faizini 25 baz puan düşürerek faizleri %2.65'e çekti arkadaşlar. Bizde de dün faiz kararı açıklandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mart ayı Para Politikası Kurulu toplantısında politika faizini beklentiler dahilinde 250 baz puanlık indirimle faizleri %42,5 seviyesine çekti. Böylece 26 Aralık'taki Para Politikası Kurulu toplantısından bu yana toplam faizlerde indirim tutarı 750 baz puana ulaşmış oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önümüzdeki Para Politikası Kurulu toplantı tarihleri 17 Nisan, sonraki toplantıda 19 Haziran'da yapılacak arkadaşlar. Dün iş yatırım müşterileri 1 milyar 480 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. Dün iş yatırım üzerinden en çok alınan hisseler de şöyleydi arkadaşlar. En fazla Türkiye İş Bankası hissesi alınmış. Nette 315 milyon TL'lik alım yapılmış ve Türkiye İş Bankası hissesi de dün %0.4 yükselişte günü kapattı. İş yatırım üzerinden en fazla alınan ikinci ise Hacı Ömer Sabancı Holding hissesi oldu. Nette 265 milyon TL'lik alım yapıldı. Sabancı Holding hissesi dün %0.7 yükseldi. Akbank'ta net alış 136 milyon TL. Akbank'ta dün %0.4 yükselmiş. Migros'ta net alış 74.6 milyon TL. Migros hissesi dün %3.1 düştü. Doğan Şirketler Grubu Holding'de net alış 56,5 milyon TL. Doğan Holding'de dün %3.6 değer kazandı arkadaşlar. HSBC tarafına baktığımızda da HSBC müşterileri dün 1 milyar 100 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC tarafında nette en fazla Koç Holding hissesi alındı. Koç Holding'de net alış 605 milyon 191 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası'nda net alış 257 milyon 84 bin TL. Ereğli Demir Çelik'te net alış 96 milyon TL. Aselsan'da net alış 87.2 milyon TL. Sasa Polyester'de net alış 51.1 milyon TL ve Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'de net alış 48,5 milyon TL olmuş arkadaşlar.
Dün en fazla açığa satış yapılan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sıradaydı. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 1 milyar 60 milyon TL oldu. Yapı ve Kredi Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 940 milyon TL. Koç Holding'de açığa satış işlem hacmi 927 milyon TL. Aselsan'da açığa satış işlem hacmi 654 milyon TL ve Türkiye İş Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 616 milyon TL olmuş arkadaşlar. Dün toplamda en son 16 yeni bilanço açıklandı. 10 tanesini sizlerle kanalda paylaştım arkadaşlar. Video kanalda yüklü, izleyebilirsiniz. Paylaşmadığım finansalları da bu videoda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Akfen Gayrimenkul 2024 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem karı 1 milyar 215 milyon TL oldu. Akfen GYO'nun 2023 yılındaki net karı 1 milyar 358 milyon TL idi. Bülbüloğlu Vinç 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 379 milyon 990 bin TL. Bülbüloğlu Vinç'in 2023 yılındaki net karı 355 milyon 799 bin TL idi. Bizim Toptan 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem zararı 1 milyar 680 milyon TL oldu. Bizim Toptan'ın 2023 yılındaki net karı 100 milyon 981 bin TL idi. Global Yatırım Holding 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 3 milyar 314 milyon TL oldu. Global Yatırım Holding'in 2023 yılındaki net karı 2 milyar 898 milyondu. Global Yatırım Holding'de 2023'e kıyasla net karını artıran şirketlerden olmuş. Anadolu Grubu Holding 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 5 milyar 180 milyon TL. Anadolu Grup Holding'in 2023 yılındaki net karı 28 milyar 353 milyon TL idi. Anadolu Grup Holding'de de 2023'e kıyasla net karında çok ciddi bir düşüş var. Burada Park Elektrik 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 73 milyon TL. Park Elektrik'in 2023 yılı net karı 487 milyon TL idi. Park Elektrik'te de 2023'e kıyasla bir düşüş var. Ak Enerji'de de ciddi bir düşüş var. Ak Enerji'de 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem zararı 3 milyar 297 milyon TL oldu. Ak Enerji'nin 2023 yılındaki net karı 7 milyar 276 milyon TL idi. Gece de Tekfen Holding paylaşmış arkadaşlar. Saat 04.38'de Tekfen Holding'in de net kar rakamını sizlerle paylaşacağım. Sonra bir tane rekor bilanço paylaşacağım sizlerle detaylı arkadaşlar.
Tekfen Holding bir bakalım ne kadar kar açıklamış. Tekfen Holding 2024 yılında 404 milyon net kar açıkladı. 2023'te Tekfen Holding'in net zararı 1 milyar 608 milyon TL idi arkadaşlar. Tekfen Holding'de de 2023 zarar, 2024'te 404 milyon net kar var. Esas faaliyet karını da bir bakalım. Esas faaliyet karı, esas faaliyet zararı var Tekfen'in arkadaşlar. 2023'te esas faaliyet zararı 5 milyar 198 milyondu. Esas faaliyet zararı 2024 yılında 160 milyon TL oldu. Burada esas faaliyetlerden diğer giderler 3 milyar 32 milyon TL. Genel yönetim giderleri 2 milyar 421 milyon, pazarlama giderleri 2 milyar 807 milyon. Esas faaliyetlerden diğer giderler kısmında operasyonlardan kaynaklanan kur farkı gideri 2 milyar 110 milyon TL. Burada en fazla operasyonlardan kaynaklanan kur farkı gideri var arkadaşlar. 2 milyar 110 milyon TL. Yine burada genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri, araştırma ve geliştirme giderleri kısmında fazla olan taşıma ve nakliye gideri var. 1 milyar 754 milyon TL taşıma ve nakliye gideri var. Dışarıdan sağlanan hizmetler 554 milyon. Personel gideri 1 milyar 303 milyon. Danışmanlık gideri 249 milyon. Evet, böyle giderleri var. Genel yönetim gideri 2 milyar 421 milyon. Pazarlama gideri 2 milyar 807 milyon. Araştırma ve geliştirme gideri de 56 milyon. Toplamda 5 milyar 285 milyon TL yapıyormuş. Evet, sizlerle Tuborg'un finansallarını paylaşacağım arkadaşlar. Tuborg rekor bir bilanço açıkladı. Yani içecek sektöründe Ersu Gıda ve Orçay'ı sizlerle paylaşmıştım. Tuborg 3. bilanço oluyor, sizlerle paylaşacağım. Şimdi Tuborg'da şu veriler rekor arkadaşlar. Şirketin 2024 yılında açıklamış olduğu net kar rakamı rekor. Net nakit pozisyonu rekor. Sonra hasılatı rekor. Yıllık FAVÖK rekor arkadaşlar. Ve şirketin ulaşmış olduğu öz kaynak rakamı da rekor arkadaşlar. Sadece burada rekor olmayan 4. çeyrek net karı 955 milyon net karı var. Bu rakam rekor değil. Önce çeyreklik bazdaki kar rakamlarını sizlerle paylaşayım. Sonra finansallarını detaylı paylaşacağım. 4. çeyrekte Tuborg 955 milyon net kar açıkladı. 3. çeyrekteki net karı 1 milyar 687 milyon TL idi. İkinci çeyrekteki net karı 1 milyar 922 milyon. Birinci çeyrekte 717 milyon zarar vardı. 2023 4. çeyrekte de 97 milyon zarar vardı. Neredeyse tarihinin en yüksek seviyelerinden fiyatlanıyor. Dün de %3.1 yükselmiş. Hisse fiyatı 153 TL.
Tuborg şurada 2023 Haziran'da 30 TL, bugün 153 TL. Yani ciddi anlamda primlenmiş arkadaşlar. En yüksek gördüğü seviyede Aralık 2024'te 172.90'ı görmüş. Sonra yakın tarihli 26 Şubat 2025'te 123 TL'den hisse şu anda 153'leri görmüş. Tuborg'un ödenmiş sermayesi 322 milyon. 4. çeyrekte net karı 955 milyon. Yıllıktaki net karı 3 milyar 955 milyon TL. Bu yıllıktaki net kar rakamı bugüne kadarki bir yılda ulaşmış olduğu en yüksek net kar rakamı oldu. Burada Ersu'nun 2024'teki zararı vardı. 6.1 milyon zarar vardı. Orçay'da da 102 milyon zarar vardı arkadaşlar. Şimdi Tuborg 2023'e kıyasla net karını %165 artırdı. Ersu 2023'te de zarar vardı. 2024'te de zarar var. Aynı şekilde Orçay 2023'te 45 milyon zarar. 2024'te 102 milyon zarar var. Şimdi Tuborg net nakit pozisyonunda 5.8 milyar net nakit pozisyonunda. Yani nakitleri borcundan daha fazla. Yani borçluk durumunda bir sıkıntı gözükmüyor. Bu net nakit pozisyon rakamı da yani 5.8 milyar net nakit pozisyonunda Tuborg'un bugüne kadar ulaşmış olduğu en yüksek net nakit pozisyonu. Ersu da net nakit pozisyonunda 92 milyon net nakit pozisyonunda. Orçay'ın ise 360 milyon net borcu var. Tuborg'un ulaşmış olduğu öz kaynak rakamı 17,5 milyar TL oldu. Bu öz kaynak rakamı da Tuborg'un bugüne kadar ulaşmış olduğu en yüksek öz kaynak rakamı oldu arkadaşlar. Bu öz kaynağa göre Tuborg'un bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %5340 arkadaşlar. Ersu'nun bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %1065. Orçay'ın bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %413 arkadaşlar. Tuborg öz kaynaklarını bir yılda 2.7 milyar artırdı. Artış oranı %18.4 arkadaşlar. Ve sermayesinin 8,5 katı bir yılda öz kaynaklarını artırmış. Ersu'da ise bir önceki yıla göre yani 2023'e göre öz kaynaklarında %1.3'lük bir düşüş var. Orçay'da da bir önceki yıla göre öz kaynaklarında %19.6'lık bir düşüş var. Tuborg'un 2024 hasılat rakamı 30 milyar 148 milyon TL oldu. Bu hasılat da rekor arkadaşlar. Bugüne kadar Tuborg'un bir yılda ulaşmış olduğu en yüksek hasılat rakamı oldu. 2023'e kıyasla hasılatında 5 milyar 397 milyon TL artış var. Yani hasılatı %21.8 arttı.
Ersu'nun 2024 hasılatı 120 milyon. Ersu'da hasılatta yıllık bazda %2.9'luk artış var. Orçay'ın 2024 hasılatı 442 milyon. 2023'e kıyasla Orçay'da hasılatta %44'lük bir düşüş var. Tuborg'un yıllıktaki net karı 3.9 milyardı. Net kar marjı %13.1. Tuborg'un yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı da 8 milyar 901 milyon TL. Bu FAVÖK rakamı da Tuborg'un bir yılda üretmiş olduğu en yüksek FAVÖK rakamı oldu. Bu rakam da rekor arkadaşlar. Zaten borçluğunda sıkıntı yoktu. Ersu'nun yıllıktaki FAVÖK 14.7 milyon. Orçay'ın yıllıktaki FAVÖK 89.7 milyon. Ersu net nakit pozisyondaydı. 92.4 milyon net nakit pozisyonda, borçluğunda sıkıntı gözükmüyordu. Orçay'ın ise net borcu 360 milyon. Net borcun FAVÖK oranı 4 arkadaşlar. Yani Orçay'ın biraz borçluğu fazla gözüküyor. Şimdi bu şirketlerde fiyat kazanç oranlarına baktığımızda Ersu ve Orçay'da yıllıkta kar olmadığı için FK yok. Tuborg'un fiyat kazanç oranı 12.5. Piyasa değeri defter değeri oranı Tuborg'un 2.81. Ersu'nun piyasa değeri defter değeri oranı 1.27. Orçay'ın da piyasa değeri defter değeri oranı 1.71. Tuborg'un piyasa değeri 49 milyar 343 milyon TL. Ersu'nun piyasa değeri 534 milyon TL. Orçay'ın piyasa değeri de 703 milyon TL arkadaşlar. Evet, Tuborg rekor güzel bir bilanço açıkladı. Yani şurada net karda, çeyreklik bazdaki net karda rekor olsaydı sizlerle paylaştığım bütün değerler rekor olacaktı ama 4. çeyrek net kar rekor değil. Daha önce mesela 3. çeyrekte 1.6 milyar, 2. çeyrekte de 1.9 milyar net kar açıklamış. Tekfen Holding'in de kar payına ilişkin yönetim kurulu kararı haberi var. Gece 4.44'te paylaşıldı. 1 TL nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı nette 0.28 TL. Ödeme tarihi 30 Mayıs 2025. Toplam dağıtılan kar payı nette 104 milyon 367 bin TL olacak arkadaşlar. Evet, bu haberde gece paylaşıldı. Kontrolmatik'in haftaya pazartesi günü finansalların açıklanması bekleniyor. Ülker Bisküvi'nin yine pazartesi günü finansalların açıklanması bekleniyor. Kervan Gıda'nın pazartesi ya da salı günü finansalların açıklanması bekleniyor. Türk Telekomünikasyon AŞ'nin de pazartesi günü finansalların açıklanması bekleniyor arkadaşlar.
Yabancıların hisse tarafındaki alış satış rakamları da paylaşıldı. 28 Şubat haftasında yabancıların hisse senetlerinde 107 milyon dolar satış, devlet tahvilinde de 54 milyon alış yapmışlar arkadaşlar. Bugün açıklanması beklenen bilançolarda M Park'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Haftaya salı günü Şok Marketlerin ve BİMAS'ın finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gün içerisinde yine sizlerle detaylı bazı şirketlerin finansallarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.